Değil, bu pastamızdır.
Hem de yatak odanızda ideal sıcaklık ve nem dengesiyle rahat edin diye iki
Nasıl yapıyoruz pastayı?
İçine un döküyoruz, bir de karıştırıyor, oluyor.
Evet.
İçine de şeker koyuyoruz.
Evet. Peki süt koyuyor muyuz?
Koyuyoruz.
Ondan sonra?
Bir de çikolata koyuyoruz.
Çikolata koyuyoruz. Peki yumurta?
Yumurta da koyuyoruz.
Yumurta da koyuyoruz. Başka?
Bir de salça da döküyoruz.
Salça da mı?
Salça oy.
Yo, salça olmaz.
Bir tane ben salça dedi, salça üstüne koydum dedi ya.
Evet, yanlış söyledin. Ama bir şey olmaz. Peki ondan sonra karıştırıyoruz.
Evet.
Karıştırdıktan sonra
Bunlar pastamız değil. Bunlar
Evet.
Şimdi onu döküyoruz.
Halkın yanında. Ekrem Coşkun Döner.
Bir de karıştıralım.
Karıştır.
Ay.
Fırına koyacak mıyız?
Fırın nerede?
Bilmiyorum ki, sen biliyorsun.
Fırın burada.
Tamam, fırın oradadır.
Diş macunları. Florür, gluten, paraben, boya, SLS, yapay tatlandırıcı içermez.
Karıştırdık.
Beyazlık, ağzınıza sağlık sunar.
Şimdi fırına koyalım.
Tamam, fırına koyalım.
Ay, pastamız düştü.
Ürettiğimizi halkımızın hizmetine sunmak. Bunu başarmak için geçmişten gelen
Bak işte bu fırınımızdır.
Evet, fırınımız odur.
Onu versene.